Merhaba sevgili dostlar. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Takip edenler biliyor ki son birkaç programdır yitirdiklerimizi aradığımız hazine sandığının içinden niyete dair mevzuları bulup bulup himmetle çıkarma gayreti içerisindeyiz. Kemül Atahiye'nin 45. hikmeti bu mevzudan bahsediyor çünkü. Kaldığımız yerden devam edecek olursak, bakın. Beyazıt Bestami Kuddise Sırruh kendisine gelip nasihat isteyen birisine bakınız ne demiş. Şimdi birisi geliyor Hazreti Beyazıt'a nasihat istiyor. Cevap: sana arştan ta ferşe kadar bütün dünya verilse de Ya Rabbi ben yalnızca seni dilerim demelisin buyurarak nasihat etti. Arştan ferşe kadar bütün dünya sana verilse gene sendeki Ya Rabbi ben seni dilerim. İlahi ente maksudi ve rıdaike matlubi. Öyle söyle. Hazreti Beyazıt için nitekim ifade ederler ki hatiften bir ses geldi, buyurdu ki herkes benden ister, Beyazıt beni ister. Herkes Cenab-ı Hak'tan istermiş. Beyazıt da dermiş ki seni istiyorum ya Rabbi. Senden seni istiyorum ya Rabbi. Şimdi bir sultan düşünün. Teşbihte hata olmaz derler. Bir sultan. Hatta bununla alakalı zannediyorum kitaplardan birinde güzel bir menakıb vardı. Sultan bütün cariyelerini toplamış. Demiş ki orada da hazine sandığını da açmış. Hadi demiş. İstediğinizi alın. Dalmışlar içeri. O onu almış. İnciler, boncuklar falanlar filanlar, taraklar, gümüşler, kolyeler. Bir tane şöyle bir kenarda duruyor. Sultan dikkatini çekmiş. Sen demiş niye hiçbir şey almıyorsun? Ben sizi istiyorum demiş. Bana siz lazımsınız. Ne yapayım ben sizin incilerinizi, kolyelerinizi? O zaman diyor sultan hazinenin anahtarını verdi ona. İnceliğe dikkat buyurunuz. Allah Teala'dan, Allah Teala'nın gayrısı bir şey istiyorsanız onu elde edebilirsiniz. Ki Allah korusun bu Cenab-ı Hakk'ın kahretmesiyle olur. Hani diyor ya, Allah'tan başka hiçbir şey olmayan ben, Allah'tan başka her şey olan herkese acıyorum diye. Allah Teala kahreder kuluna, ona her şeyi verir ama kendinden mahrum bırakır. Nesi vardır ki o adamın? Netice bu. Diğer taraftan kul arştan ferşe kadar bütün dünya kendisine verilse dönüyor diyor ki Ya Rabbi ben seni istiyorum. Allah Allah, erkekliğe bak. İşte o zaman da işte o arştan ferşe kadar olan her şeyin anahtarını Cenab-ı Hak ona verir. Fakat Gönlünde buna dair bir sevgi olmaz. Bütün o arştan ferşe kadar olan her şeyi okula verseniz, al senin deseniz, diyeceği bir şey vardır. Elhamdülillah. Allah lütfetti. Çekip elinden alsanız, hepsini bir anda alıverseniz diyeceği bir tek şey var. Elhamdülillah. Allah emanetini aldı. Varlığıyla yokluğunun arasında fark yok. Hani muhabbeti anlatırken, muhabbet o şeydir ki ihsanla artmaz, ihtikarla azalmaz diyorlar. İltifatla artmayan, ihtikarla azalmayan şey muhabbettir. Aynı o mevzuda olduğu gibi. Devam ediyoruz. Arif-i Rabbani Süleyman-ı Darani Hazretleri buyurmuşlardır ki, ben eğer iki rekat namaz ile cennet arasında seçim yapmakta serbest bırakılsam, namazı tercih ederim. Çünkü cennet nefsimin hoşlanacağı bir istektir. Oysa namaz Rabbimin rızasına daha uygundur. Buyurun bir hikmet daha. Şeyh Şibli Hazretleri de şöyle buyuruyor. Her ne kadar yiyiniz, içiniz sözleriyle yeme ve içmeyi emretmişse de yine de Cenab-ı Hakk'ın mekrinden çekinmek lazımdır. Çünkü yeme ve içmenin zahiri ikram ise de batını imtihan olduğundan mürit yine yeme ve içmeyi terk ile güzelce imtihan vererek manen nimetlere ve tecellilere gark olmalıdır. Hikem-ül Ataiye'nin 45. hikmetinin izah babının sonuna geldik. Diğer kaynağımızdan okuyalım. Semerkant yayınlarından çıkan Hikem-i Ataiye izahından bakalım. Hülasa-i kelam ne diyor bu hikmet hususunda? Bu sözü iyi düşün ve anla. Amellerin kıymeti niyetlere göredir. Senin maksadın sırf Allah Celle Celaluhu olsun. Maksat Allah Celle Celaluhu değil de uhrevi istekler olursa, mürid Allah'a değil, ancak isteklerine ulaşabilir. O halde bu hadis-i şerifi ve ihtiva ettiği emri iyi düşün ve kendi niyetine bir bak. Acaba bu yolda senin niyetin ne? Allah muhafaza buyursun. Bakın niyet mevzuna başlarken ifade etmek istediğim ancak şu an bu bahsi kapatırken hatırıma gelen bir mevzu ile meseleyi bitirelim. Hani bazı insanlar vardır ki Evliyaullah Hazaratının etrafında, yakınlarında çok görülürler. Zahiren bakarsınız ve sevildiklerini hissedersiniz. Sürekli sağlarında, sollarında, önlerinde, arkalarında, yanlarındadırlar. Allah dostlar. Hizmetlerindedirler, koştururlar. Bir gün bakarsınız ki o adam yok oralarda.
Bir sebepten uzak düşmüş. Bir sebepten gelemez gidemez olmuş. Bir sebepten ben oldum havalarına girmiş. Ya da bir sebepten kızılmış ona, git gelme daha buraya denilmiş. Niye? Bunu gördükçe hani insan bugünkü haline hamd eder, yarınından korkar ya. Bugün böyle ama Allah bizi onlardan ayırmasın diye dua ederiz yani. Bakın diyorlar ki yarınından emin olmak isteyen bir tek bir şeye dikkat edecek. Evvela şuna dikkat edecek. Niyet, niyet, niyet. Allah dostunun yanına gidersin ama giderken niyetin Allah rızası değildir. Dünyalıktır. İltifat görme arzusudur. Makamdır. Hevestir. Bir dolu bir şey olabilir. Hani insan Allah dostuna Allah rızası için gittiğini zanneder. Onun emirlerini Allah rızası için tuttuğunu zanneder. Ama Allah dostlarıyla beraber olmanın insana sağladığı bir takım, yeni tabirle söyleyelim, avantajlar vardır. Sevilirsiniz, el üstünde tutulursunuz, ağırlanırsınız, şudur budur filan parmakla gösterilirsiniz. Dolayısıyla eğer diyor insan Allah rızası için Allah dostuyla beraberse sonunda da Allah dostuyla beraber olur. Ama bugünkü hali ne olursa olsun, bugünkü yakınlığı ne olursa olsun, bugünkü beraberliği ne olursa olsun, Allah rızası için Allah dostuyla beraber değilse yarınından emin olamaz. Demek ki niyetin bir güzel tarafı da ahir ve akıbetimizden emin olmamızı sağlamasıdır. Bugünkü haline bakıp Allah bizi sadatlardan ayırmasın diyen bu duaya fiili bir dua ile yaklaşacak, destek verecekse niyetine dikkat edecek. Cenab-ı Hak niyetini dostlarının niyeti gibi eylediği kullarından eylesin. Cenab-ı Hak bizi niyeti öğretenlere, bizi Allah rızası için dost etsin.